İniyoruz tepesine, doğru mu?
He.
Aa, öğleden sonra olmaz Behzat.
Niye Sami abi?
Ya benim Liverpool maçına kupon yaptım. Salah kafayla gol atacak ya. 1'e 5 veriyor. 25 bin lira yatırdım canım.
Sami abi. Hadi her şeyi geçtik. Hani biz maç var diye operasyonu erteledik. Erteledik de. Peki Salah o boyla o kafa golünü nasıl atacak abi?
1'e 5 veriyor. 5 yatırıyorsun, 25 alıyorsun. Aa, temiz para.
Ya bırak Sami abi, gözünü seveyim ya.
Sen niye bana kaş göz ediyorsun öyle ya? Senin elinde daha iyi bir kupon varsa onu söyle, onu oynayalım.
Söylesene Akbaba, daha iyi bir kuponun varsa söyle ya.
Sami abi ne içiyorsan ben de aynısından istiyorum ya.
Tamam la söyle konuş ne?
Başkomiserim, ben de bir şey sorabilir miyim?
Sorarsın yavrum, sor bakayım.
Bu Memduh denen şahsı cuma namazını yeni kılmışken almak münasip olmaz. Acaba akşam ezanından önce mi alsak?
Siz ikiniz var ya da bir süre yorum yapmayın ha. Sadece ben bir şey sorarsam size cevap vereceksiniz, o kadar.
Sinirim bozuldu ya.
Daha ne kadar devam edecek lan bu?
Doktor geçer dedi de.
Kıpır kıpır.
Gitti kupon.